Büyükşehir Belediyesi bando takımının öncülük ettiği etkinliğe İstanbul'da çalışmalarını sürdüren çok sayıda Özürlüler Derneği üyesi katıldı. Sorunlarını attıkları sloganlarla duyurmaya çalışan özürlüler, ilgililerin duyarsızlığından yakındı.
Sadaka değil, iş istiyoruz. Sadaka değil, iş istiyoruz. Mecliste çok değil, yasa isteriz. Mecliste çok değil, yasa isteriz.
Taksim anıtına çelenk koyan dernek başkanları saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından basın açıklaması yaptı.
Büyük bir eşitsizlik vardır özürlülere karşı uygulanan. Özürlülerin sahip olduğu hak ve olanaklarla toplumun diğer kesimleri arasında büyük bir uçurum vardır.
İlgisizlikten yakınan özürlüler, normal vatandaşa iş bulamıyoruz, özürlüye nasıl iş bulalım anlayışını, özürlülerin ikinci sınıf vatandaş olarak kabul edildiğinin göstergesi olduğunu belirtti.
İş sıkıntısı çekiyoruz, işsizlik çekiyoruz. Çoğu insanların evinde yemeği ekmeği yok. Evliler, özürlü olanlar. Evliler ama evinde yemeği ekmeği yok. Belediye yardımcı olmuyor.
Normal insanlarla eşit haklara sahip, haklarımızın yasal bir bağlamda güvence altına alınması ve e, diğer insanlarla eşit bir biçimde yaşamak. Onlardan daha fazla bir e, istem içerisinde değiliz.
Onlar kendilerine ne acınmasını ne de hor görülmesini istiyor. Onlar sadece sosyal hukuk devletinin gereklerini yerine getirmesini istiyor. Serhat Taşlı, C N N Türk, İstanbul.